Herkese merhabalar. Web sitenize S S L sertifikasını ücretsiz bir şekilde nasıl alacağınızı anlatacağım. S S L sertifikası insanların web sitenize girdikleri bilgileri korumaya yarıyor. Örneğin web sitenize üye olan ziyaretçilerinizin kişisel verilerini ya da sitenizden alışveriş yapan müşterilerinizin kredi kartı bilgilerini korumaya yarıyor. S S L sertifikasını aldığınız zaman web sitenizin uzantısı H T T P değil de H T T P S şeklinde oluyor. Buradaki S'nin anlamı safe, yani güvenli demek. Şimdi ücretsiz bir şekilde sertifikanızı nasıl alacağınızı anlatacağım. Öncelikle Google'a S S L for free yazıyoruz. İlk siteye tıklıyoruz. Ardından buraya web sitenizi giriyorsunuz. Mesela ben w w w nokta isim soyisim nokta com nokta t r olarak girdim. Ücretsiz sertifika yarat diyorum. Ardından e-mail adresi girmemi istiyor ve şifremi giriyorum. Kayıt ol diyorum. Tabii ki benim burada kaydım olduğu için ben alt taraftan giriş yap diyeceğim. Sisteme giriş yaptık. Buradan yeni sertifikaya tıklıyoruz. Ardından buradaki alan adı kısmına isim soyisim nokta com nokta t r adresimi girdim. Yeni adım diyorum. doksan günlük sertifikayı seçmem gerekiyor. Çünkü bir yıllık olan sertifika ücretli. Devam diyoruz. Tekrar devam diyoruz. Buradan ücretsiz olanı seçiyoruz. Zaten seçili olarak geliyor. Devam diyoruz. Sertifikamızı oluşturdu. Burada yapacağımız şey alt bölümden H T T P File Upload kısmına tıklamak. Buraya tıkladıktan sonra bize ne yapacağımızı söylüyor. Burada indireceğimiz doküman yer alıyor. Bunun üzerine tıklayarak indiriyoruz ilk önce. Tıkladık ve şu an iniyor. İndi. Sitendeki public H T M L klasörünün içine şu isimde bir klasör oluştur. Tekrar onun içine şu isimde tekrar bir klasör oluştur. Ardından dosyanı oraya at. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu da göstereyim. cPanel'e bağlanıyorsunuz. Ardından dosya yöneticisine tıklıyorsunuz. Ardından public H T M L klasörüne giriyorsunuz. Burada yeni bir klasör oluşturacağız. Klasörümüzün ismi buradan kopyalayacağız. Nokta well known. Well known isimli klasör oluşturuyoruz. Bunun içine de şu ismi kopyalayıp bu klasörü de oluşturuyoruz. Bunu açıyoruz ve buradan tekrar yükle diyoruz. Dosya seç diyor. Buraya hemen sürükleyebiliriz. Ardından devam diyoruz. Doğrula diyoruz.
Gördüğünüz gibi doğrulanma tamamlandı. Install Certificate kısmından sertifikamızı zip şeklinde indiriyoruz. Sertifikamız indi. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi önümüze üç tane dosya geliyor. Şimdi bu dosyaları ne yapacağız? Tekrar cPanel'e gireceğiz. cPanel'den buraya S S L yazıyoruz. Burada gördüğünüz S S L T L S kısmına tıklıyoruz. Alttaki siteniz için S S L yükleyin ve yönetin kısmına tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Buradan etki alanımızı yani domainimizi seçiyoruz. İsim soyisim nokta com nokta tr seçtim. Ardından sertifika C R T kısmına bu Certificate C R T dosyasına sağ tıklayıp dosyayı göster diyoruz. Burada gördüğünüz gibi sertifikam geldi. Bunu kopyalıyoruz. Ardından ilk bölüme yapıştırıyoruz. İkinci bölüme ise Private Key dosyasını sağ tıklayıp açıyoruz. Dosyayı göster diyoruz. Kopyalıyoruz. Ardından ikinci bölüme yapıştırıyoruz. Üçüncü bölüme ise son kalan dosyayı yani en alttaki dosyayı sağ tıklayıp dosyayı göster diyoruz. Kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Aşağı inip sertifika yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi sertifikamız yüklendi. Tamam diyoruz. Ardından işimiz bitmedi. Sertifikayı aldığımız siteye geri dönüyoruz. Doğrula dediğimizde bu kadar kolay bir şekilde doksan günlük sertifikamızı aldık. doksan gün dolmadan mümkünse yenileyin sertifikanızı. doksan gün dolduğunda size mail göndereceklerdir muhtemelen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.